Canımızı da şu manevi merasimimizden haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayalleri yıkılan, ciğerinin ta bağı yanan, acısı tarif edilemeyecek kadar, dağlar kadar büyük olan anacığına, babacığına, kardeşlerine sabırlar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Dün Çanakkale'de ağzının payını bizden alanlar, Sakarya'da kuyruğunu kıstırıp kaçanlar, İzmir'de denize döktüklerimiz, bizimle baş edemeyeceğimizi, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var cümlesinin içinde imanla bu milletin yoğrulduğunu gören o küffar içimize Kürt Türk diyerek, Alevi Sünni diyerek, sağcı solcu diyerek, ilerici gerici diyerek fitne fesat sokmaya, bizi bize kırdırmaya, bizi birbirimize düşürmeye çalışıyorlar. Ya Rab fırsat verme.
Amin.
Biz bir Burak Can'ı değil, yeri geldiğinde daha dün Çanakkale'de 253 bin Burak Can'ı feda etmişiz. 253 milyonu da feda ederiz. Ama biz tevhid bayrağının altından uzaklaşırsak sen bize rahmetmezsin Allah'ım. Bizi innemel müminune ihvetun parantezinin içerisinde yaşayan, kardeşlik bilinciyle yaşayan, ümmetlik şuuruna ve edebine eren halis kullarından eyle ya Rabbi. Allah'ım gençlerimizi, yavrularımızı, yuvalarımızın gülleri, ciğer parelerimizi Kürt Türk diye, Alevi Sünni diye, sağcı solcu diye, ilerici gerici diye, şuncu buncu diye birbirine düşürmek isteyenlere fırsat verme. Yavrularımızı, özellikle üniversite gençliğimizi bu maskaraların tuzaklarına düşürme ya Rabbi. Doğu ve Güneydoğu halkımızı bu maskaraların tuzaklarına düşürme ya Rabbi. Dün Çanakkale'de şehit düşenlerin kabrinde, mezar taşında Kürt yazmıyor, Türk yazmıyor, Çerkez yazmıyor, Laz yazmıyor, Ahmet yazıyor, Mehmet yazıyor, Ali yazıyor, Hamza yazıyor, Veli yazıyor ve biz o ecdadımıza Muhammed'imizin küçüğü anlamında Mehmetçik diyoruz. Tevhid inancı altında vatana can feda diyen, bayrağa can feda diyen, Allah'a can feda diyen.
O aziz şehitlerimizi Mehmetçik diye yad ediyoruz. Askerlerimizi Mehmetçik diye yad ediyoruz. Ya Rabbi, bize askerlerimizi bayrağa sarılı naaşlarda gösterme. Güvenliğimiz için gecesini gündüzüne katan polis kardeşlerimizi bayrağa sarılı tabutlarda bizlere gösterme. Biz o anaların, o babaların, o evlatların, o yavruların, kardeşlerin gök kubbeyi yırtan feryatlarını duymak istemiyoruz. Bizlere ve yollarını gözleyenlere duyurma ya Rabbi. Allah'ım, her günden fazla bugün bizim birliğe ihtiyacımız var. Bugün bizim dirliğe ihtiyacımız var. Bugün bizim yekliğe ihtiyacımız var. Ya Rabbi lütfeyle. Ya Rabbi ihsan eyle. Allah'ım, biz Kur'an'ın kopmaz ipine sımsıkı sarılırsak biliyoruz ki sen bize rahmedersin. Şu anda elini ve yüreğini açıp, boynunu büküp yapılan duaya evet ya Rab, ben de aynısını söylüyor ve senden niyaz ediyorum anlamında amin amin diye eşlik